Da starttaki yerini alıyor. Taylar hazır. Start verildi ve Antalya'da günün son koşusu başladı. Çok dağınık bir çıkış oldu. Çıkıştan sonra on bir numaralı Show Must Go On tereddüt etti. Yarışa başlamadı. Diğer geç çıkan safkanlara bakıyorum. Evet, altı numaralı Hold On beş boy, dokuz numaralı, düzeltiyorum, sekiz numaralı Lady Rainbow'da yaklaşık yirmi metre geride kaldı. Son sekize giriyor Taylar. iki numaralı Big Boss Ali önde. Fark üç boy. İkincilikte üç numaralı Fighting Falcon var. Onun iki boy gerisinde Eküriler. dokuz numaralı Partici üçüncülükte, bir boy gerisinde Ekürisi. dört numaralı Escleopatra dördüncülükte. dört boy geride yedi numaralı Kafkaslı Burçe ve bir numaralı Antikor sırasıyla Taylar düzlüğe çıkıyor. iki numaralı Big Boss Ali önde. Fark bir boy. İkincilikte üç numaralı Fighting Falcon var. üç boy geriden dokuz numaralı Partici ve dört numaralı Escleopatra'nın ataklarıyla son iki yüze yaklaşıyor safkanlar. iki numaralı Big Boss Ali farkı üç boya kadar çıkardı. İkincilikte üç numaralı Fighting Falcon var. Ar- arayı azaltmaya çalışıyor bu safkan. Son yüze de iki buçuk boy önde giriyor iki numaralı Big Boss Ali. üç numaralı Fighting Falcon geliyor ama iki numaralı Big Boss Ali kazanıyor. üç numaralı Fighting Falcon ikinci, dokuz numaralı Partici üçüncü, yedi numaralı Kafkaslı Burçe dördüncü, sekiz numaralı Lady Rainbow yarışı beşinci tamamladı. Antalya'da günün son koşusunu iki numaralı Big Boss Ali İlker Soyat'la kazandı.